Bir sonraki durak Tezgah Podcast. Tezgah Podcast'te hoş geldiniz. Kapıları tutunma lan!
Yine, yine çok içeriden bir şey söyledi.
E, kapıları tutunandan ne istedin lan? <laughs> Beyler, Türkiye'deki aktif dernek sayısı yüz bir bin altı yüz yirmi üç olmuş. Biz koca bir dernek ülkesiyiz diyebilir miyiz?
Merdivenlerin trabzanlarından kayan kadın ülkesiyiz.
O ne lan?
Hani orkid reklamlarında kayıyorlar.
<laughs> Oha, voleybol camiasına oradan mı bir geçiş yaptın?
Heh.
Türkiye'de, Türkiye'ye özel bir şey mi bu? Mesela Amerika'da kadınlar merdivenden kaymıyor mu?
Mesela Trabzon'dan kayar mısın diyorsun. O diyor ki niye böyle bir şey yapayım? Çok tehlikeli diyor.
Onlar moped kullanıyormuş kanka.
Trabzon'dan kayar mısın diyorlar. Yok oğlum, kim gidecek oraya diyorlar.
Oo.
Trabzon.
<laughs>
Vurduracağınız bize. <laughs>
<laughs> Bu derneklerin tabii şimdi yüz üç bin, yüz bir bin dernek olunca bir isim saçmalığı da oluyor. Örnek isimler verecek olursak Hungo Bungo Derneği.
Bunun açılımı ne moruk? Hugo Mugo.
Hayır ya, direkt Hungo Bungo derneğin kendi ismi.
Tam yani bu derneğin adının anlamı ne?
Kanka ben Hungo Bungo'ya ben başvurdum da benim puanım yetmedi kanka ya. Almadılar beni Hungo Bungo'ya. Başardım abi derneği.
Şaka mı lan?
Yok lan harbiden isim bu.
Başardım abi. Neyi başardın? Neyi başardın? Yurdagül gibi bir şey mi var acaba?
Yani kanka, dernek sabah dokuzda açılıyor kanka. Herkes yurdagül yurdagül bağırıyor kanka.
<laughs> Bana neyi başardın? Neyi
Hala karşısına açılmış oldu. Bir diyalog gibi böyle. <laughs>
<laughs> Bombacı Mülayim Kuşevi Derneği. Bir mucize lazım.
Kanka çok özür dilerim, araya gireceğim. Hepsini sayacak mısın?
Kanka daha yüz bir bin sekiz yüz on iki falan var. Yani genel olarak bu var. En sonda benim favorim Kıtlama Şekerle Çay İçmeyi Sevenler Derneği kanka. Hani neden anlattık bunu? Biz de bir dernek kuralım ve Tezgah Derneği kuralım. Beyler peki Tezgah Derneği kurmuş olsak?
Oğlum ilk günden bir sürü üyemiz olur lan. Milyonlarca dinleyicimiz hemen gelir koşa koşa.
Ha tabii tabii.
Ne oluyormuş? Ne lazımmış tezgah? Tezgah kurmak için değil, dernek kurmak için.
Kanka tezgah kurmak için çok iyi bir yalancı lazım. Dernek kanka tüzüğümüz olması lazım.
Hmm.
Lan yüzük olsa kurtarırdım da kanka tüzük hiç yok ya. Ben bugün
Oo.
Oo.
Yılmaz Erdoğan karakterimle buradayım kanka. <laughs>
Kural belirleyin.
Tamam abi.
Tezgahın ilk üç değişmez kuralı nedir? Buradan çıkan bir daha giremez gibi bir şey olur mu?
İkinci kuralda buradan bahsetmek yasak mı? <laughs>
Şey olabilir kuralımız, yani ya girdiğin <laughs> ya girdiğin ya da çıktığın delik e, zengin olacak, yoksa çalış çalış ebe. <laughs>
Beyler rengimiz ne olur? Dur bunu bunu bunu
Aa, bayrağımızın rengi ne olur?
Ne oldu? Ülke mi olduk amına koyayım?
Ama derneklerin bayrakları yok
ya öyle bir şey.
Tezgomya.
mu sonuçta, logoları, bayrakları?
Beyler peki bayrağımız, rengimiz ve
Benim tek bayrağım var.
Ya tamam oğlum, biz de oradanız şimdi, bir şey demedik ki sana.
Yok yok, <laughs> senin bir geçmek isteğin var.
Ya sana da bir şey denmiyor şimdi ha.
<laughs> Bayrağımız belli ya, siyah. Yani ben belirlemek istiyorum.
Zayıf gösterir diye.
<laughs> Bence bayrağımız sarı bez olsun hacı. Tezgahın üstündeki sarı bez gibi.
Aa, mantıklı. Ama şimdi farklı renkleri de var onların.
Kanka bir de onlar çok sağlıklı değil aslında, kanserojen biraz.
Ha ya.
<laughs> Ya oğlum biz ne arıyoruz ama?
Olsun tamam, böyle sarı bez dalgalanıyor.
Tamam, bayrağımızı, rengimizi belirledik. Şimdi gelelim.
Tamam, bir de marşımız olsun o zaman kanka.
Aa, marş yazmak lazım burada.
Aynen hacı.
Aynen öyle. Herkes bir cümle marş yazıyor. Beyler bakın bu işin ciddiyetini kavrayın. Okullarda okutulabilir bu.
Bak normal gelsin abi o zaman. Ben ilk dizeyi ben yazmak istiyorum hacı.
Buyur abi.
Son iki.
Moda giriyor şu anda. Bir sakin olun.
Evet evet evet.
Son iki iş dört diyor. Bu kadar.
Ses ses veriyorum.
Ses veriyorum. Tezgah, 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 tezgah.
Bir an yani çok agresif bir marşımız var sandım ya.
Bu cümlenin anlamı ne kanka?
<laughs> Ya ben yalan olmasın tezgah siker tezgah siker gibi bir şey yazdım.
<laughs> Tezgah adamı. <laughs>
<laughs> Tribün marşına döndü amına koyayım.
Tezgaha gelmeyen siktirsin gitsin.
Tabii biraz aslında hızlı, hızlı bir marş alabiliriz yani. Kılıcını al, benzini al, tezgaha gel, tezgaha falan mesela.
Kanka yalnız yani bir kolluk kuvveti mutlaka bir bakar ne oluyor lan burada diye.
Aynen, bu yürüyüş kanunu yasaklı olabilir yani.
Ya tam ya yumuşatırız hacı ya. Hani mesela
Kılıç değil de bıçağını al gel. <laughs>
kılıç değil yani. İşte serçe parmağını geçmeyen bıçağını al. Serçe parmağını geç. <laughs>
Cifini çıkar, deterjan.
Ya oğlum.
Deterjanını çıkar.
Kanka ben,
Bulaşıkçı kim bakalım.
ben, ben bu tonlamayı bir on iki sene öncesinden hatırlıyorum.
Ya da mesela şöyle bir şey de olabilir. Tezgah, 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 tezgah değildir. <laughs>
Ee, biraz da e, gerçek amacımıza yönelik bir e, marşın bir dizesi olsun istiyorum.
Tabii ki.
E, o yüzden komedi, komedi, <laughs> komedi, mizah, komedi, komedi, komedi.
Götünü neden sallıyorsun acaba?
Bakın hep beraber bu ritmi yaparsak. <laughs>
Tek tek çok beğendim de ilk üçü bu mu kanka?
Tabii ya, biraz konvansiyonel bir marş kanka bu.
Mesela harf üçüncü satırımız neydi kanka bizim?
Komedi, mizah. <laughs>
Aklına bir şaka gelirse canım <laughs> tezgaha gel tezgaha. Hadi beyler buyurun, koyabiliyorsanız koyun.
Bu derneğin başkanı kim?
Tamam bu Tamam, bu derneğin başkanı abi, bu derneğin başkanı ben başkan yardımcısıyım.
<laughs> Sen hiç riske atmayayım diyorsun.
<laughs> Ya hatta ben saymanım kanka. O kadar alakam yok yani. Ben sayıyorum sadece.
Siz de Tezgah Derneğimize katılmak isterseniz sarı kıyafetinizi giyin ve marşımıza bir de
Islıkta siz çalın mı?
Kanka beni arkada ittirseniz de ben tam çıkamadım yokuşu da.
Bir de I B A N veriyoruz. T R kırk sekiz yirmi sekiz sıfır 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 sıfır
Japonya'da gördüm bu işi. Otele gidiyorsun abi. Otelin gecelik ücreti normalde atıyorum. Ne kadar şu anda Erdi Japonya'da bir otel?
bin beş yüz dolarla
Yan kanka.
e, yuan lan doğru aynen. E, bin beş yüz yuanla beş bin yuan arasında değişiyor.
Yani doları tekabül ettiğinde.
bin beş yüz dolarla beş bin. <laughs>
Bu otel şöyle bir imkan sağlıyor abi. Geceliği sadece bir dolar. Şöyle bir şartları var. yedi yirmi dört canlı yayın yapıyorlar senin üzerinden. Sen YouTube'da canlı yayında izleniyorsun.
Ana.
Ses gitmiyor. Sadece görüntü gidiyor. Kalır mısınız lan bu otelde? Ne hissedersiniz?
Şey gibi hissettirir bana. Bazen böyle markette tezgahın önünde kameraya böyle televizyona bakıp <laughs> hani böyle hareket edersin, ben neredeyim <laughs> öyle bir his verdi bana otel.
Ve görüntü böyle bir buçuk saniye falan geriden gelir.
Böyle bir ileri geri, ileri geri.
Markette.
<laughs>
Herkesin içinde.
Mesela sadece yattığım bölgede var değil mi bu kamera?
Yok abi, duş aldığımız yerde yok değil mi?
Yok yok. Tuvalette yok.
Yoksa kanka bak bütün izleyiciler gider ha.
<laughs> Yok yok kanka.
Yoksa ben para almak zorunda kalırım. <laughs>
Ya sadece zaten hani bir artı sıfır ya. Hani sadece tuvalete girdiğinde yok. Onun dışında yani uyurken odada ne bileyim takılırken var.
Tamam kanka, ben full tuvalete takılırım hacı.
Buldum buldum. <laughs>
Dikizlenme hissi sizde okey mi yani?
Ya valla yani parasında değilim ama gerçekten bu denemeye değer ya bence.
Annenleri arayacağım mesela. Anne işte televizyona çıktım.
<laughs> Kameraya doğru el sallayacağım böyle.
Annen diyor ki oğlum Arigato T V kaçta? <laughs>
Anne Ekin T V'den sonra, Ekin T V'den sonra.
Hani
Sallıyorum mesela Erdi o yatağında yatıyor hani canlı yayında falan. Mesela ben
ses yok değil mi bu arada? Oo ne biçim bu?
ben resepsiyondan geliyorum. <laughs> Ama bacağını kaldırıyor sürekli Erdi. <laughs>
Oğlum ağrıyor ondan, yanlış anlama.
<laughs> Japonya'da kuru fasulyeyi nerede buldun o kadar?
Abi aşağıdan ben geliyorum Erdi'nin yanına, diyorum Erdi Bey pardon ya, tam bir dolar tamam kabul ettiniz ama hani bir şeyler de yapsanız hani bala, <laughs> mal gibi yatıyorsun orada. <laughs>
<laughs> Erti Bey reytingler düşüyor şu an.
Az önce de aşağıdan gördüm, burnunu karıştırıyordum ben, o görülmedi sanma ağzını s**iyorum seni.
<laughs> Kör noktaya gittiğimi düşünüyordum ben.
Ya düşünsenize gerçekten Erdi, sen böyle bir e, odadasın, otel odasındasın. Herkes seni izliyor abi. Kargocu geliyor, evde yoksun. <laughs> Kargoyu geri götürmüş.
O, oğlum kanıtım var kanıtım YouTube'da.
Mesela ben sana diyorum ki sen geliyorsun işte oda ne kadar? bir dolar. Niye bu kadar ucuz? Kampanya. <laughs> O zaman odaya giriyorsun cacık cacık cacık. <laughs>
Lan o kadar cacı kim yiyecek ya? <laughs>
Mesela bu izleniyor bilinciyle neye dikkat edersiniz otelde? Ya o sonuçta sadece yatakta uzanıp yatmanı beklemiyorlar senden. Gerçekten reyting katan bir şey yapman lazım yani.
Abi ben kesinlikle e, O kadar izlenmesi. Ne kadar izlendiğimi ben biliyor muyum?
Biliyorsun anlık anlık on beş milyon izleyici var.
Bileyim hadi. Oo kanka hemen ben şakaya başlarım.
Oğlum ses yok ses.
Ses yok ses.
Tamam kanka işte görüntü, görüntülü şaka.
Ağzımı oynatırım abi.
Mesela böyle sağıma döneceğim, böyle burnumu karıştırıyormuş gibi yapacağım. Bir döneceğim <laughs> parmak burnumun dışında <laughs> falan.
Arif Chaplin kanka.
<laughs> Böyle paytak paytak yürüyorum falan böyle mesela. Aynen öyle. Camdan atlıyormuş gibi yaparım. Oho! Böyle yani atlamamışım. Meğer hani.
<laughs> Sen sen de şebek bir adamsın ya.
Öyle hemen şaka. <laughs>
Mesela takım elbiseli mi yatarsın kanka?
Kanka takım elbise, bir tane fötür şapka kanka.
Bir de bastonla.
Aynen.
Bir de böyle yanları manları şey kesilmiş bir bıyık var mı? Pardon kanka o başkaydı.
Oo.
Odaya çok güzel bir tane kadın gönderiyorlar.
Ne alaka abi?
Housekeeping.
Nasıl ya? Ben oteldeyim. <laughs> Cem Yılmaz şakası. Odadasın abi, oturuyorsun. İşte kapı çaldı. Sen housekeeping herhalde, Allah Allah, don't do not disturb diye de bırakmıştım aslında kapıya dedin. Açtın kapıyı kanka, bir tane elinde böyle silahlı bir adam. Dedi ki abi pardon ya dedi. Şey dedi, şu camdan dedi temiz açı var dedi, şuradan dedi birini vurmam lazım aslında. <laughs> birini, birini dedi vuracağım gideceğim hemen dedi.
Oteli, otelin en kör noktası burası diyor.
Abi ya.
<laughs>
Ve sana zahmet diyor, şu diyor pantolonlarını bir çeksene abi.
Sen burada yayın olduğunu söyler misin?
Çaktırmadan içeri girerken abi yüzünü şuraya doğru gösterme.
Oo yardım ve yataklık ve dal yaraklık.
Belki.
<laughs>
Bir masadasınız, tamam mı? Oturuyorsunuz. İki kişi geliyor. Biri sizin beş sene önceki haliniz, diğeri de on sene önceki haliniz. İşte Erdi örneğin senden yirmi beş yaşındaki halin geliyor ve yirmi yaşındaki halin geliyor. Aynı. <laughs>
<laughs> Aralarında en yaşlı yine benim amına. <laughs>
Ha, bunlara ne gibi tavsiyelerde bulunur, bulunurdun? Şu hareketi yapma. Şuraya gideceksin, onu sikme falan. Onu... <laughs> Ne gibi önerilerde bulunurdun?
beş sene ve on sene önceki hallerim.
İstersen on ve yirmi yapalım.
yirmi sene öncekine dedim ki oğlum o kapıyı kitle de yap ne yapıyorsan.
<laughs>
Erhan senin var mı?
Var kanka.
Nedir abi?
Derdim ki bak bundan böyle bir on sene sonra gel bir tezgah yapalım diyecek bir tane üç tane dallama. O gruptan hemen çık, hiç sakın sakın askerden döndüğü gibi hatta askerliği uzat derim, sakın girme.
<laughs> Bedelli uzat. Arif senin var mı?
on sene önceki sö- halime söyleyeceğim tek bir lafım var kanka. Go fuck yourself. <laughs>
Oğlum bir,
Git kendini becer diyorum ona kanka.
Lan nasıl yapayım onu?
bir insan bir insan bunu niye der bir, niye kendine der iki ya.
Bir de tam ergenlik çağına denk geliyor lan. Yapar mı yapar amına.
<laughs> Zaten aynı masadasınız. <laughs>
<laughs> Ben bir de onun gücü kuvveti yerindedir. <laughs>
Abi düşünsene beş sene önceki halin sizi dövüyor ama. <laughs> Ben ileride bu mu olacağım diye.
Sonra diyor ki çoluk çocuktan dayak yedik ya. <laughs>
Okey, dördüncü geliyor. on sene, on sene sonraki haliniz.
on sene sonraki mi?
Hmm.
Fii, bunu lan bitmişsin oğlum.
Buna buna bok mu yedin ama?
<laughs>
Kanka şimdi yani mesela Erdo oturuyor, on sene sonraki hali bayağı bir geç gelir kanka.
Erden daha genç.
Hayır, benim on sene sonraki bir halim olmayabilir arkadaş.
Sen ölmeyi mi düşünüyorsun?
Aa.
Öyle bir ihtimal var lan sizde.
Oğlum abiler şimdi ben, mesela işte bir simülasyon gibi bir şeydesiniz ve diyorlar ki şimdi on sene sonraki haliniz geliyor diyorlar. Kapı açılıyor. Hepinizin on sene sonraki hali geliyor, benim yok amına. <laughs>
Hayır, seni tabutta taşıyorsun.
Ne ko...
<laughs>
Aa, ne kadar
Ne kafayı yersin ha. on sene sonra yaşamayacak mıyım? Yani on sene sonra yaşamıyorsun ama belki sekiz sene sonra da yaşamıyorsun.
Belki de yarım saat sonra.
Yok lan. Hayır kanka, şimdi tabutla geliyorsak yeni ölmüştür.
Aynen.
<laughs>
Daha duman üstünde.
Aynen. Daha
Bir, gel- bir geliyoruz kanka, elimizde tabldot yemek var. Ananı ya. Sene dönümü kanka. <laughs> on sene sonraki Sedat'a ne derdin?
Bir şeyleri beceremedin değil mi?
Yani on sene sonraki halime derim ki ne kadar mutlusun. Sen, eşin, çocuğun, köpeğin. Vay be, devam be böyle.
Hav hav hav. Köpek olarak ben gelmişim. <laughs>
<laughs> Ben on sene sonraki halime bunu derdim. Beyler kusura bakmayın, benim e, mutlu yürütmem gereken bir ilişkim var. Yani ben size şaka yapacağım diye sıçamam bu ilişki içine.
Hayır hayır ya.
on sene sonraki halin geliyor diyor ki keşke o ameliyat olmasaydı.
Hangi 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 ameliyat?
Cinsiyet değiştirme.
Ben? Bir Tayland'a gittim ya. <laughs> O bademcik ameliyatını keşke olmasaydım.
Dondurma yemekten anam ağladı diyor. <laughs>
Her harbiden velev ki on sene sonraki halin yanında serumlar, ilaçlar, bastonlar bir şekilde geldi. Kalk bir büyüğüne yer ver. <laughs>
<laughs> Oğlum bir eline varsana. <laughs>
Abi on sene sonraki halin geliyor böyle altmış yaşında görünüyor mu?
Hayır ben diyorum ki e, pardon herkesin on sene sonraki benim yirmi sene sonraki halim geldi.
Yok Erdi Bey, aynı on sene düşün. <laughs>
<laughs> Sizin on sene sonraki halinizi bulamadık, size beş getirdik. <laughs>
Yo, on iki getirdik, seneye de bakarsın. <laughs>
Ha, ona ilk neyi sorarsın?
O şeyi mi istiyorsun? Seni seven biri çıktı mı sorusunu mu istiyorsun?
Ha, şunu bir sor be, sor be. <laughs> on sene sonraki Sedat geldi dedi ki beyler hani kusura bakmayın ben çocuğu alacağım gidiyorum dedi. Arif'in on sene sonraki hali geldi, beyler ameliyatı yanlış yapmış bir daha gidiyorum dedi. <laughs> Benim aynı şekilde senin on sene sonraki halin ne yapacak?
Beyler benim uçağım var, Viyana'ya gidiyorum diyecek.
Siktir.
Ne alaka? <laughs> Sen hiç bu zamana kadar Viyana hayalinden de bahsetmedin ki bize ya.
Hani Fethiye desen neyse ama.
Viyana'ya dayandık, Viyana'ya. <laughs>
<laughs>
Ya mesela bazen karşı taraf size diyor ki çok rezil oldum ya bugün diyor. Ondan sonra sen de diyorsun ki aa, ne oldu acaba? Ne olmuş olabilir acaba diyorsun. Ondan sonra o sana geliyor diyor ki ya çok rezil oldum ya. Ya işte geçen gün işte yolda yürürken akbili düşürdüm ya. Ya bu mu yani?
Ha, bu standardını bileme, belirleyemeyenler seviyesi.
Evet ya abi, bu mu rezil olmak? Ya o an cidden ben yalan yok, ben hafiften sinirleniyorum ya.
Güzel.
Cidden bunu rezil olmak diye gördüğü için ben cidden sinirleniyorum hacı.
Ve o durumu idare etmek zorundasın. Yani onun, onun gerçekten rezil olduğunu düşünüp ona uygun bir cevap vermen lazım falan.
Ya şu, ben yapmıyorum işte, ben şöyle diyorum. Yok ya çok da bir şey olmamış diyorum.
Aa bu çok tat kaçırır lan. Ben de şu an sana sinir olurum. <laughs>
<laughs> Ben de mesela Z'de sinir oldum.
Beyler,
<laughs>
beyler bakın silahlar konuşmasın, çocuklar ağlıyor.
Ha, yok abi ben söylüyorum. Ya, ya, ya bir şey olmaz ondan ya diyorum.
Ne, tamam. Nasıl çözeceğiz peki bu sorunu Arif?
Ya bunun bir e, el kılavuzunu yayınlayalım.
<laughs> Yani global bir şekilde rezillik.
Tabii ki tabii ki yani. E şöyle, şöyle yazsın. O kılavuzu yazsın. Rezil oldum, şöyle bir şey oldu. Bu kaç üzerinden? İşte on üzerinden üç. Artık
Bunu bir bunu bir
Ha.
ona göre an.
yapay zeka yapalım o zaman.
Tamam. Rezil A I.
Yok ya hayır. Biz bence rezillikleri, standart rezillikleri atalım ortaya ve puanlayalım bunları.
Aynen, bakalım hangi rezillik kaç rezillikmiş.
Tamam. Tamam abi buyurun.
Ve kendimizden bence örnek verelim.
Tamam.
Ha evet abi çok iyi dedin.
Tamam, gayet rahat örnek veriyorum.
Caddede yürüyorum. Bir tane araba gördüm. Arabanın içinde benim tanıdığım insanlar var. Lan falan filan derken yere düştüm. Ve herkes bana baktı.
Tamam.
Ben bu hikayeyi dinledim. Arabayı kovalarken yere düşmüş.
Tamam.
O kadar ayrıntı vermedim Erdi. <laughs>
Ben oyumu veriyorum altı.
Ben de dört veriyorum açık.
Lan ben de dört verecektim.
Yok dört. Düşmek o kadar da bir şey bir şey değil bence. Yani dört ya.
Evet, daha rezillikleri olabilir ya bence.
Ya ben sadece bunu örnek vermek istedim. Sizinkileri ben şimdiden puanlayayım bir abi.
Puan.
<laughs>
<laughs> Ben de abi Eskişehir'de bir keresinde böyle karşı karşıya duraklar var. Biri git biri gel durağı.
Aa, genelde de hiç öyle olmaz kanka.
<laughs> Yani ama çok yakınlar duraklar böyle. E karşı taraftan teyze bağırdı bizim durağa doğru, tamam mı? Dedi ki ya dedi işte ben dedi S S K tarafına gideceğim de dedi. Oradan mı bineceğim buradan mı bineceğim dedi. Ben dedim ki buradan dedim. Kadın dedi ki sonra bana buradan dediler dedi. Yani olduğu yeri göstererek. Ben dedim ki o zaman oradandır dedim.
Ben az önce tahminde bulundum ya. Bence çok no- nokta atışı yapmışım abi.
<laughs> Bir mi?
<laughs>
Ondalıklı verebiliyor muyuz?
Ama bak. <laughs> Ama durak çok kalabalıktı. İki durak da çok kalabalıktı hacı.
Kanka e,
Tamam o zaman iki kanka.
<laughs> Bak Espark'ın ora kanka. Sen ne kadar
rezillik iki, ses kirliliği on kanka. <laughs> Bağıra bağıra konuşan iki tane ayı var ya.
Senin Erhan?
Ya ben ilkokulda deve cüce oynarken birden altıma gittim yani.
sıçtın.
Ya gittim kanka. İkisi birden gittim kanka.
Ben bunu oyluyorum. Yani küçük bir çocuktur olabilir. Her insanın başına gelebilir. üç.
Ben, benim de aklımdan tam üç geçiyordu.
Ne?
Ama kanka bu üniversitede oldu kanka.
<laughs> Tamam dört. <laughs>
O durağın arkasında diyor. <laughs>
<laughs> Ben sizi duydum diye.
<laughs> Teyze haklı kanka, oradan gidiliyordu.
Ben de bir kere topluca maç izlenen bir yerde bir tane sandalyeye oturdum. Oradaki e, yanımda oturan çocuğu tanıdığım biri sandım. Ve bütün devre boyunca kanka kanka diyerek çocukla maçı yorumladım.
Hmm.
Sonra devre arası ışıklar açıldı ve o çocuğu tanımadığımı anladım. Ve çocuğun yanından usul usul ayrıldım.
Buna puanım yine üç. Çünkü çok kişiye rezil olmamışsın. Sadece bir kişi.
Aynen üç kanka. Zaten maç izlerken yanındakiyle konuşursun.
Evet bu kötü ama üç kadar kötü.
E, bunu şu an anlatarak bir sürü kişiye rezil olmadı mı sizce?
<laughs>
<laughs>
Hak etmedi mi beşi?
Ben
Daha iyi bir rezillik istiyoruz beyler. Şu an halk çıldırıyor. Rezillik, rezillik.
rezillik. Bir staj yapıyorum. Abi tamam bu bu Kadosan tarafında tamam mı staj yapıyorum ama bir tane bir şefimiz var ama her şeyle dalga geçiyor ve hani adamı bırakmıyor. İşte bir çay verdi bana, gittim çayı yapmaya, tamam mı? Paket çay ya, çöpe açtım. Ben gittim çayın paketini çöpe atacağıma gittim çayı çöpe attım. Tamam, ve o çaydan sadece bir tane kalmıştı. Ondan sonra kanka ben Abdullah abinin yanına gittim. Lan sen
Senin ananı.
Tamam tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oo, çok özür dilerim.
Ee, sıkıntı yok.
Stüdyoda kaza.
<laughs> Vahim bir kaza.
<laughs> Vahim bir kaza.
Ve, ve gergin anlar.
Evet evet ama sağ olsun bir marka yardımımıza yetişti.
<laughs>
Arif çayı dökünce Sedat Abdullah abi gibi bir tepki verdi yani.
<laughs>
<laughs> Senin ananı diye.
Canlandırmasını da yapmış olduk böylece.
Evet evet evet. E, kusura bakma tekrar bu arada.
Döktüğün an ne dedim sana?
Devam devam.
Önemli değil.
Ananı dedim kanka.
<laughs> Ondan sonrası.
<laughs>
Ondan...
Kayıtlarda var kanka. Önce anne bacıyı kattın kanka.
Ben bir rezillikte anlatabilir miyim?
Buyurun hocam.
Ya ba- bazı şakalar oradayken komik ya. Anlatınca komik. <laughs>
Ya kanka.
Kanka keşke orada olsaydım. <laughs>
Mesela o an değil de bunu şu an anladığında daha çok rezil olduğun gibi geldi bana.
Ben bu ben buna yine çok kişi var işin içinde. Biraz da çirkin de bir ses var.
dört dört.
beş veriyorum ben de.
dört.
Ona nasıl çıkacağız oğlum? Hadi ona çıkın.
Ya on puan için şöyle bir şey lazım. Hani ulusal kanalda tam haber anında arkadan kameraya el sallarken birden kafana zıbam diye top yiyorsun. Ya da biri gelip kafana vurup ne yapıyorsun lan diyor.
dört veriyorum ben.
<laughs> O zaman dinleyenler de kendi on üzeri on rezillik anılarını bu bölümün yayınlandığı postun altına yazsın.
<laughs>
Mesela benim bir rezil olduğum bütün anlar on üzerinden ondu kanka. Az önceki de dahil.
Kanka şöyle söyleyeyim, toplayınca bile dokuz ediyor. <laughs>
Çok ünlüsünüz, tamam mı? Çok büyük bir oyuncusunuz daha doğrusu. Ama bu dostluğumuz devam ediyor. Büyük bir sinema filmi çektiniz. Gerçekten böyle milyonlarca gişe kıracağını düşünüyorsunuz. Ama üçümüzü de davet etmek istiyorsunuz. Gelirken de e, bize birkaç uyarıda bulunmanız gerekiyor. Neden? Çünkü o...
Eliniz, eliniz boş gelmeyin. Bir süt alın, ekmek alın.
<laughs> Hani orada kendimizi rezil etmememiz gerekiyor. Çünkü siz de rezil olacaksınız.
Aha.
Ne gibi uyarılarda bulunurdunuz?
Yani milyoner olmuşum. Hala oturmasını kalkmasını bilmeyen insanlarla arkadaşlık ediyorum. Bir de üstüne uyarıda bulunuyorum.
Gerçekten Türk halkı beni uyarsın ya bu konuda. <laughs>
Türk halkı Erdi'yi sert bir dille uyarsın kanka.
Arif sen mesela üçümüze bir konuşma yap. Beyler hani yarın gala var. İlk önce galanın açıklaması. <laughs> Açıklamasını yap.
Galanın? Şu gala daşlı gala mı? <laughs>
Ya.
Kanka şimdi şöyle bir şey var. Yani sana ilk önerim şu olur kanka. Kanka milleti gidip ya beni takip eder misin Instagram'dan diye darlama lütfen olur kanka.
Onu yapan kişi Erdi olur kanka.
<laughs>
Hangi Instagram'ı diyeceğim lan? Nerede kök olan ama.
Hayır abi, sana kesinlikle onu söylerim abi.
Gel tamam ben şey dedim. Ha.
Tamam diğerleri zaten biliyor ne yapacağını. <laughs>
<laughs>
Ben öncelikle çok içmemeniz konusunda bir uyarırdım.
Oğlum nasıl be beleş değil mi ya?
<laughs> Ve ve çok yemeyin de aynı zamanda.
<laughs> Aynen. Niye kanka? Bunun sana zararı ne ya?
Oğlum o, o ne ya? Benle birlikte gir- gireceksiniz oraya. Ben ben böyle Kıvanç Tatlıtuğ'un yanına doğru giderken siz böyle o açık büfeye doğru giderken <laughs> ben rezil olmayacak mıyım sizce orada yani?
Diyorlar ki ya Erdi Bey filmi üç milyona çektik, bu ayılar bir buçuk milyon yedi.
<laughs>
Bak Erdi, osurmak yok.
Ya oğlum.
<laughs> İki, bak orada kanepe diye bir şey var. Oturma ye onu. <laughs>
Oo.
Seni tanımıyorsam o kanepeye otururum ve zart zart otururum. <laughs>
Eren sen nasıl uyarılarda bulunurdun?
Beyler e, damsızları almıyorsunuz. Bir de hani böyle çok tipi uygun olmayanları da almayın kanka.
Yani sen bizi orada güvenlik yaptın.
Ben sizi kapıya koydum kanka. İçeriği düzenleyin tamam. Hadi öpüyorum sizi. Bak çok ses yapmayın ha. Çok şakalaşmayın. Hadi.
Tamam kanka, siz burada durun, ben bir Erhan'a bakıp geliyorum kanka.
Erdi sen bir dur, ben de Arif'e bir bakayım, Erhan'a bakıyorum. <laughs>
Bu şaka bu istasyondaki son durağımızdır.
<laughs>
Oo.
Görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine buradayız. Bay bay.
Hadi eyvallah.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bizi dinlemeye devam edin.